Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün dün attığım Pokemon Unite videosundan sonra videoyu gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Ben de yeniden Pokemon Unite videosu hazırlamak istedim. En azından beta sürecinde sizi bol bol Pokemon Unite'e boğabilirim. Bugün amacım Pikachu oynamak ama bakalım Pikachu'yu seçebilecek miyiz? Hadi gelin videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ve Pikachu'yu seçtim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla Pikachu'yla Pika Pika'layabiliriz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada Pikachu da bir ADC ve atak özelliklerine sahip bir ADC. Ben Pikachu'yla daha önce oynadım ve gerçekten oynaması çok zevkli. Zaten Pokemon'un artık nasıl desem size sembol haline gelen en meşhur Pokemon'u tabii ki de Pikachu. Pikachu ile bir video atmazsam hiç iyi olmazdı. Daha fazla Pokemon Unite videosu istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Maçta görüşürüz. Vallahi karşı tarafın Pokemon'ları baya güzel duruyor. Gerçekten bizimkiler de güzel ama ne bileyim karşı tarafın daha korkutucu bir takım kombinasyonu var gibi. Ve sonunda oyuna başlayabildik gençler. Ben üst koridor gideceğim yine. Bakalım ilk Thunder Shock'u açalım. Thunder Shock baya sağlam bir yetenek. Güzel. Seri seri hasarımız çok iyi Pikachu'da. Özellikle çok seri hasar verebiliyoruz ve ben Pikachu'nun ultimate'ini çok seviyorum. Pikachu'nun ultisi şeye çok benziyor. LoL'de yeni gelen şampiyon vardı ya mobile, Kennen. Kennen'ın ultisine çok benziyor. Baya baya benzetiyorum ben. La çok seri başladık yalnız ha. Yanıma support gibi birini de aldım ama pek support gibi durmuyor. Her şeye karışacak gibi. Yine 14 tane Poketop topladık. Karşı tarafa bir... Aha lan konuşacağız derken yine var ya. Gel bakalım, gelmez onlar ya. Abi nasıl hasar veriyor? Yanımdan geçti. Lan ne menzil varmış bunda da be. Abi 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 çok kötü yakalandık var ya. Çok kötü yakalandık. Benim salaklığımdan dolayı oyunun ilk killini ben verdim galiba. Hemen Pikachu'yu tekrardan Poketop'undan çıkartalım. Electro Ball, evet Electro Ball'la devam edelim. Şu koridorda üstünlüğümüzü kaybetmememiz lazım. Öldük ve 8 Poketop'umuz kayboldu. Koçum sizi kule altı yakaladım. Abi nasıl oluyor şu kule vursun? Ya rezil, rezilim. Çok kötü oynadım. Karşı taraf bizi mındar edecek gibi duruyor. Benim koridorumda kaç tane Pokemon var? Ben tek başıma nasıl yapacağım onları? Neyse pes etmek yok. Devam. Ama puan bizden çok kazanmamaları lazım. Ben biraz daha Poketop biriktireyim.
Şu ilk yeteneğim çok fazla vuruyor ya. Neyse ben birazcık daha koridoruma döneyim. Koridorumda üstünlük kurmaya başlıyorlar. Kule mantığı olmadığı için ben bir anda aklım gitti yani böyle. Kule altı daldım. Hani kulede onlara vurur tarzında. Öldün koçum. Nice. Güzel. Hemen şu topları salla. Çok iyi. Gel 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 gel. Buraya dalınır mı lan? Kafayı mı yedin sen? Sağlam asist aldım ama yine. Asistimi aldım. Aa, alt koridor ne oluyor? Alt koridora bakar mı biri? Alt koridor gidiyor. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizi hala yazmamışsınız. Yorumlara nasıl indireceğim falan diye soruyorsunuz ama ben onu sormuyorum size. Oyun hakkındaki görüşleriniz neler? Sevdiniz mi? Beğendiniz mi? Gel buraya, gel buraya. Öldürdüm mü lan hepsini ben gelesiye? Ta neredeki koridordan geldim buraya. Hemen şunları seri seri öldürelim. Thunderbolt, Voltrack'i. Hangisini alsak ki? Thunderbolt'u mu alsak? Neyse biz Voltrack'i alalım, bu daha iyi. Şöyle sallayalım ve 10 puan daha aldık. Yavaştan karşı takımın basketlerini yıkmaya başlıyoruz. Basket diyorum artık onlara. Ne deniyorsa bilmiyorum ama. Hemen şunlara seri bir gank atalım. Onlar bizi bekliyor. Yüksek ihtimal arkamızdan dolaşacaklar. Oğlum bizimki çok seri giriyor lan. Hop ve topu da salla. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Abi benim de o ya. Çaldı komple var ya. Yemin ediyorum komple çaldı. Geldim geldim. Abi bırak ya, biz de alalım ya. Bizim adamlar ne böyle zehir gibi. İlk başta baya kill verdim ama sonradan bence baya toparladım. En azından takımın desteğiyle düşmedim. Bu tarz mobil moba oyunlarında pes etmeyeceksiniz gençler. Arkamdan geliyor. Çok sağlam hasar verdim. Allah'ım ne oluyor? Oo, bunun yeteneğiymiş bu. Gel buraya gel. Ama orada arkadaşları var. Orada arkadaşları var. Bana destek atarsanız gençler bunları haşet edebiliriz. Çok güzeldi be oradan. Evet, ultimate'im geldi. Bakın ultimate'i gösteriyorum şu an. Bakın Canon gibi. Canon'ın yeteneği gibi. Ama ben bildiğim bomboş bir ultimate kullandım. Neyse hızlandığımda kalayım en azından. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi mükemmel. Bizde kaldı. Hemen puanlarımızı alalım. Pikachu oynaması gerçekten çok zevkli ya. İzlerken de zevkli, oynarken de zevkli. Gel buraya koçum. Bu arada bu karşıdaki şu an kestiğim Pokemon'u satın almayı düşünüyordum. Abi özür dilerim, beni bir salar mısın rica etsem?
Aha! Arkadaşını kesmeye çalıştık diye de bunu yapmazsın be. İçimizden geçti. Neyse devam, pes etmek yok. Puan durumu ne durumda? Puan durumu ne durumda? Puanı göremiyor muyuz, toplam puanı? Görebilsek aslında güzel olurdu ya. En azından kaç puan aldığımızı görürdük. Yalnız rakip de boş değil. Gerçekten boş değil. Onlar da bastırıyorlar bir yandan. Neyse. Bir yandan da Poketop toplamaya devam edelim ki karşı tarafa sokacak Poketop'umuz olsun. Şimdi gençler öyle bir video çekeceğim ama ben bu oyunda Wild Rift oynarkenden daha fazla zevk alıyorum ya. Abi nasıl seri vuruyor ya, ben bunlardan nasıl kaçacağım? Adam çok pis kaçmış, kasmış ya, şuna bak. Hangiydi o? Gardevoir'du o. 2-6 asist aslında muazzam da kasmamış. Benim de kötü değil fikstürüm. Ama adamlar çok deli oynuyor. Buradan zıplayabiliyor muyum? Süper jump diyor ama neyse biz yürüyerek gidelim. Abi şunları da keselim ya. Poketop toplamam lazım. Hiç Poketop'um yok. Sonra sokamıyorum hiç. Puan da alamıyoruz. Neyse 11 level oldum. Abi adamlar bizim nereye kadar gelmiş ya. Bu maç baya çekişmeli sürecek gibi ama maçın bitmesine de 4 dakika var daha. Umarım kötü bir puan elde etmeyiz. Son anda yetiştim. Abi nasıl ölmüyor ya? Bu nasıl bir defans pokesi ya? Gel lan buraya. Herkesin pokesi kendine, gel buraya. Adam jet gibi kaçtı. Jet gibi. 23 puanım var. Bu 23 puanı geçirmem lazım. Bunun başka yolu yok. Gel buraya, gel buraya, basketi sallıyorum. Herkes geçirsin. Hop. Hemen ultiyi kullan. Nice bir ulti kullanımı. Nice bir ulti kullanımı. Var ya, ultiyi çok güzel kullandım gençler. Gerçekten bu sefer ultiyi çok güzel kullandım. Ama adam da güzel geldi. Adam da ultiyle geldi ama onun da şansı yok, hadi. Nice. Çok güzel, çok güzel. Hemen. Abi ne oluyor? Herkes süper jump'la geliyor. Bu sefer bir şansım yok. Bu sefer bir şansım yok. Çok zorladım. Gerçekten çok zorladım. Hak ettim biraz. Umarım çok çabuk bir şekilde tam sürüme geçer. Apple'daki arkadaşlarımız da, Apple kullanıcıları da daha çabuk bir şekilde oynar. Çünkü yorumlara onları da yazmışsınız genelde. Apple'dakiler oynayamıyor falan filan diye. Yani şu an için maalesef Android'de test açık sadece. En azından bu birazcık da App Store'un suçu ya. Genelde bu tarz şeylere çok kapalı App Store. Gel buraya. Pikachu da geldi. Nice. Onu çok güzel kestim. Şuna saldır abi. Şunu abi tek bırakma bununla beni. Tek bırakma bununla beni. Bu beni yer lan. Bununla tek bırakma beni.
Sersem attı şerefsiz. Gel buraya. 6 tane Poketop'um var. Peşini bırakmayacağım onun. 13 level'ım. Çok güçsüz değilim. 2 dakikamız kaldı. Ama şu an kötü oldu bu ya. Bizim adamı aldılar. Buraya girersem. Beni bir salar mısın? Lütfen arkamdan koşturarak gelme. Ben birazcık ormanda şunları keseyim de Poketop bari toplayayım. Oyunda şöyle bir sistem var. Gördüğünüz gibi herhangi bir yetenek gücü, yetenek puanı sistemi yok yani. İstediğim kadar yetenek kullanabiliyorum. Manam bitti derdi yok. Yani bu da oyunu çok daha hızlı bir hale sokuyor ve ben yine çok seri aldım. Abi adam çok hızlı bir şekilde kaçabiliyor ya. Bu adamı nasıl yakalayabiliriz ki biz? Bu adamı nasıl yakalayabiliriz? Bana birini söyleyin. Pikachu'da olsan yakalayamıyorsun. Bizim şu an 3 tane daha basketimiz var. Adamların 2 basketi kaldı. 1 dakika 16 saniye ortadaki boss canlandı. Bu boss'u kesebilirsek güzel olur. Abi çok seri o boss'a yetişmem lazım. Koş lan Pikachu koş. Ultimate'ime de daha %80 var. Neyse biz boss'a odaklanalım. Bunu kesersek kesin bizde ya. Bunu kesersek kaybetme ihtimalimiz yok. Çok güzel kestik. Çok güzel. Şimdi adamların base'e doğru yardırmamız lazım. Canım çok az. Ultimate'im %86. Adamlar direkt üzerimize yardırabilir. Gel buraya. Görünmez oldu o. Yendik ya. Karşı taraf da bastırıyor. 35 tane var. Gel buraya. Ulti bas. Sizin ultiniz varsa benim de var lan. Canon gibiyim yemin ediyorum. Canon'a çok benziyor. Gerçekten ultisi Canon'a çok benziyor. 26 skor da buradan. Abi adama hala sağlam hasar veremiyorum ya. Adam nasıl kastıysa. Oyunun optimizasyonu da testte olmasına rağmen çok iyi. Gerçekten çok iyi. Abi adam nasıl vurdu öyle ya? Hadi 5, 4, 3, 2, 1. Son anda soktum. Kazandık mı? 973. 439 kazanmışız ve abi puan farkı da çok fazla var. Ben kazanamayız diye düşünmüştüm, yemin ediyorum. Çok çekişmeli bir maçtı ya. Pikachu'yu da çok sevdim. Bakalım bizim konuşamadım. İstatistiklerimiz nelermiş? Adam 333 puan toplamış ya. Ben 152, en iyi üçüncüyüm. 7-8 gayet güzel bence. Gayet güzel. Beğendim. Pikachu'yu çok sevdim. Siz de Pikachu'yu sevdiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Daha fazla Pokemon Unite videosu için yine bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.